Sevgili gençler merhaba. Hazırsanız başlıyoruz. 10 sorudan oluşan testimiz hep beraber çözelim. Türkiye'de tarımda makine kullanımı üzerinde etkili olan en önemli doğal faktör yer şekilleridir. Buna göre haritada numaralandırılan alanlardan hangisinde makine kullanımının daha az olması beklenir? Arkadaşlar dağlık ve engebeli sahalarda makine kullanımı düz bölgelere göre daha zordur. Türkiye'de dağlık saha deyince tabii ki özellikle haritada taralı yerlerden bir tanesi gençler. Özellikle 5 nolu Doğu Karadeniz cevabımız oluyor. Doğu Karadeniz oldukça dağlık bir bölümdür arkadaşlar. 1 Kıyı Ege düz, Orta Karadeniz 2 numarada düz, 3 Konya Ovası'nın olduğu yer, 4 Güneydoğu düz arkadaşlar. Unutmayın bunu. Cevabımız 5 diyoruz. Dağlık sahalarda tarımda makine kullanımı zordur. İkinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Mehmet'in babası ziyarete gittikleri köylerinde kendi çocukluğu ile ilgili anılarını anlatıyordu. Benim çocukluğumda harman Haziran'da başlar, Ekim ortalarına kadar sürerdi. Tarlada tırpanla biçtiğimiz ekinleri at arabasıyla harmana getirip işlerdik. Aylarca süren çalışmanın sonunda elde ettiğimiz ürünler bize ve hayvanlarımıza ancak yeterdi. Şimdi öyle mi? Harman dediğimiz çalışma bir hafta sürüyor. Arkadaşlar aslında zamanı kısaltan bir yukarıda durumdan bahsediyor. Yani uzun süren hasat sürecinin artık kısaldığından bahsediyor. Dolayısıyla bu kısaltmadaki temel arkadaşlar yardımcı etken makineleşmedir. Artık traktörlerle, tarım ekipmanlarıyla çok kısa sürede ne yapıyoruz? Arkadaşlar tarım ürünlerini ekip, dikip hasat edebiliyoruz. Cevabımız o yüzden ne diyoruz gençler? C şıkkı diyoruz. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Konya'da yetiştirilen tarım ürünlerinin bir kısmının da Türkiye'de önemli bir paya sahiptir. Aşağıdakilerden hangisi bu tarım ürünlerinden değildir? Şimdi değerli gençler, mısır, buğday, şeker pancarı ve yeşil mercimekte İç Anadolu bölgesi, özellikle de Konya Ovası çok önemli bir paya sahip. Özellikle Konya Ovası projesiyle sulanabilen tarım arazileri artmıştır. Bu da özellikle mısır gibi, şeker pancarı gibi tarımsal ürünlerin üretiminde ciddi artışlar sağlamıştır. Buğday zaten biliyorsunuz İç Anadolu tahıl ambarı deriz Konya özellikle. Yeşil mercimekte de özellikle Konya Ovası'nda üretim ciddi manada var. Bakın kırmızı mercimek deseydi Güneydoğu Anadolu bölgesi aklınıza gelecekti ama yeşil mercimek diyor. İç Anadolu Konya Ovası düşünebilirsiniz. Peki çeltik deyince gençler biliyorsunuz çeltik yani bizim arkadaşlar pirincimiz. Daha çok biz pirinci işte Trakya'da, Orta Karadeniz'de, Amasya, Çorum, Samsun gibi yerlerde görüyoruz. Yine Balıkesir'de vesaire. Cevap Adana arkadaşlar. Dördüncü soruya geldik. Aşağıdaki haritada Türkiye'de bir tarım ürününün üretim miktarına göre dağılışı gösterilmiştir. Bu tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, tarım ürününe bakarsak Karadeniz'i kıyı boyunca üretim olduğunu görüyoruz. Özellikle de dikkat ederseniz şu Orta Karadeniz, daha doğrusu Doğu Karadeniz'deki illerimizde Yani Ordu, Giresun civarında gençler ciddi bir üretim var. Orta ve Doğu Karadeniz'de, yine Batı Karadeniz arkadaşlar Sakarya dolaylarında yine ciddi bir üretim var. Peki ne bu arkadaşlar? Tabii ki fındık arkadaşlar. Beşinci sorudayız. Covid-19 salgınıyla birlikte tüm dünyada gıda fiyatlarında ciddi artışlar olmuştur. Bu sebeple temel gıda ürünleri ülkeler açısından daha stratejik hale gelmiştir. Arkadaşlar temel gıda, hatırlarsanız pandemide ülkeler özellikle gıda kendi kendine yetebilme özelliği açısından ön plana çıkmıştı. Türkiye'de gençler özellikle buğday ve şeker pancarı, yani unlu mamuller ve şeker arkadaşlar birçok besin kaynağının ham maddesi. Dolayısıyla temel gıda dediği için arkadaşlar bu iki tarım ürünü aklımıza gelecek. Yoksa diğerleri de bakın önemli tarım ürünlerimiz ama burada temel gıda, yani beslenme açısından stratejik öneme sahip gıdalar dediği için cevabımız E diyoruz arkadaşlar. Altıncı sorudayız gençler. Aşağıdaki haritada bazı tarım ürünlerinin yetiştirildiği bir bölge taranarak gösterilmiştir. Bu alanda aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinin daha az yetişmesi beklenir? Şimdi gençler taranan yer neresi? Ege, kıyı özellikle. Zeytin, haşhaş, pamuk, incir var. Hatta arkadaşlar biz bunlara zühtü diyoruz. Yani şöyle kodlamak gerekirse. Yani zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, incir üretiminde Ege bölgesi hatırlarsanız zaten birinci. Fındıklı ise gençler Karadeniz olacak. O yüzden cevabımız ne diyoruz? Arkadaşlar Edirne diyoruz. Geldik 7. soruya. Bazı tarım ürünlerinin gelişim ve olgunlaşma dönemlerinde su istekleri farklı olduğu için aynı alanda yetiştirilmesi zordur. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde tarım ürünlerinin aynı alanda yetiştirilmesi daha zordur diyor. Arkadaşlar pamuk biliyorsunuz özellikle yetişme, olgunlaşma döneminde özellikle kuraklık isteyen, yani sıcak isteyen bir tarım ürünü. Çay ise tam tersine yağış isteyen bir ürün. Aradığımız cevap aslında A şıkkı arkadaşlar. Diğerleri zaten benzer coğrafyalarda yetişebiliyor. Pamuk örneğin Türkiye'de en çok Güneydoğu'da yetişirken çay ise en çok Karadeniz'de yetişiyor. Zaten taban tabana iklim özellikleri zıt arkadaşlar. 8. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Türkiye'de bazı tarım ürünlerinin yetişme alanları ve üretim miktarları çeşitli sebeplerle devlet kontrolü altındadır. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinin yetişme alanlarında böyle bir kontrolün belirlendiği söylenebilir demiş. Arkadaşlar buğday, ayçiçeği, arpa ya da mısırda böyle bir devletin kontrolü söz konusu değil ama çeltik yani pirinç, işte özellikle pirincin üretim alanlarında geçmiş yıllarda arkadaşlar sivrisinekler Yuva yaptıkları için, üreme alanı olduğu için sıtma hastalığına neden oluyordu. Bu durumdan dolayı devlet üretimi belirli bir kontrol içerisinde tutmuştur. Bunun dışındaki tarım ürünleri de sorulabiliyor arkadaşlar. Örneğin haşhaş gençler, işte kenevir gibi, yine tütün gibi gençler tarımsal ürünler nedir? Devletin kontrolündedir. Bunları da unutmayın. 9 soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Lütfen sabırla sonuna kadar dinleyin. Hepinize ayrıca çok teşekkür ediyorum. Hep beraber bitireceğiz. Aşağıdaki Türkiye haritasında K ve L merkezlerinin konumları verilmiştir. Peki bu merkezlerde aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisi daha fazla yetiştirilir? Arkadaşlar K Kıyı Ege'de, L'de Doğu Karadeniz'de. Yani konumları hemen bir gözümüzde canlandıralım. Şimdi K'da incir var. L'de de fındık var. Aslında aradığımız cevap Adana arkadaşlar. Yani diğer şıklara baktığımızda çok anlamlı gelmiyor. İşte domates demiş. İşte Antalya'da domatesi çok görüyoruz ama şimdi Doğu Karadeniz'de buğday olmaz. Mısır, İç Anadolu yine Adana, Çukurova'da çok var. Mercimek yine Doğu Karadeniz'de olmaz. Ayçiçeği Trakya'da yaygın iken çay Doğu Karadeniz'de olabilir ama bu şık da ayçiçeğinden dolayı eleniyor. Ve tabii ki zeytin olabilir K'da ama pamuk K'da olmaz. Dolayısıyla cevabımız Adana arkadaşlar. Geldik son soruya. Evet. Çeltik yüksek sıcaklık ve bol su isteği olan bir bitkidir. Ortalama sıcaklığın 20-25 santigrat derece arasında olduğu yerler bu ürünün yetişmesi için uygun alanlardır. Çeltik su içinde çimlenir ve ekiminden hasat dönemine kadar su içinde yetişir. Bu açıdan çeltik bitkisinin yetiştirilmesinde iklim koşulları ve hidrografik özellikler önemlidir. Yani suyu kastediyor hidrografikten arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki illerden hangisinde bu tarım ürünü yetiştirilmesi daha zor olduğu söylenebilir? Gençler bakalım. Edirne biliyorsunuz gençler Türkiye'de en yoğun pirinç üretilen illerden bir tanesi. Özellikle Uzunköprü, Meriç gençler yoğun bir şekilde üretiyor. Samsun yine özellikle delta ovalarıyla akarsuların birleştiği alan olması özelliğiyle biliyorsunuz Yeşilırmak ve Kızılırmak gençler Bafra ve Çarşamba ovalarını oluşturarak Karadeniz'e dökülüyor. Orada da üretim var. Çorum'un Osmancık pirinci meşhur biliyorsunuz. Balıkesir, Gönen, Baldo pirinci annelerimizin çok sevdiği pirinçlerden bir tanesi. Ama Aksaray, yani Konya Aksaray arkadaşlar, Niğde, Konya Aksaray ikisi arasında bir il biliyorsunuz. Burada çok fazla sulanabilen tarım arazisi yok. Çeltik tarımı için çok uygun araziler değil. Burada daha çok arkadaşlar Aksaray'da ne var? İşte şeker pancarı var, buğday var veya patates tarzı ürünler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Evet sevgili gençler, bir testimizin sonuna geldik. Sabırla dinlediğiniz hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım 10'da 10 yapmışsınızdır.
Doğru sayınızı, yanlış sayınızı ya da net sayınızı arkadaşlar yorum kısmına yazın. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum.